Efendim Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir dondurma hazırlayacağız. Sizlerin çok istediği bir tarifti. Uzun zamandır gerçekten çok istek geliyor. Ben de biraz tereddüt ettim. Çünkü bir ay önce salep almaya gittiğimde salebin kilosunun bin T L olduğunu duyunca arkamı dönüp tekrardan eve geldim. Çünkü kafamda biraz düşündüm. En az otuz kırk gram arasında salep almamız gerekiyor. Bu da otuz kırk T L'ye tekabül ediyor. Güzel bir dondurma hazırlamamız için keçi sütünün olması gerekiyor. Orijinale en yakın yapmayı istediğim için bu şartların oluşması gerekiyordu. Ben de dondurma yapmamı isteyen izleyicilerimize bu konu hakkında bilgilendirme yaptım. İşte dedim böyle böyle salebin kilosu çok pahalı. Keçi sütünü bulmak zor. İnek sütüyle yapmak istemiyorum. Çünkü keçi sütü gerçekten dondurmaya birebir etkisi var. Hem kıvamı hem lezzeti açısından çok etkili oluyor. Tabii bunun ardından istekler çoğalınca dondurma yapmak kaçınılmaz oldu. İnşallah sizlere güzel bir dondurma hazırlayacağım. Tabii orijinale en yakını yapacağız inşallah. Buyurun malzemelerle başlıyoruz. Evet, dondurma için keçi sütümüz var. Dün akşamdan pişirdik. İyice soğuttum. Şu yüzündeki kaymakları görüyorsunuz. Muhakkak bunların olması gerekiyor. Çünkü bunlar dondurmamızın kıvamını artıracak. Dondurmaya ekstradan nişasta gibi kıvam artırıcı hiçbir madde, hiçbir ürün kullanmıyoruz. Keçi sütünü kullanırsak inanın dondurmamız çok kıvamlı olacak. O yüzden bulabiliyorsanız keçi sütü. Şekerimiz var. Bir su bardağı, bir de çeyrek su bardağı kadar şeker kullanacağız. Tabi burada o çok pahalı olan salep var. otuz gram aldım. Bunu hatta göstereceğim. O içtiğimiz saleplerden kullanmanızı tavsiye etmem. Onlar içinde farklı ürünler var. Kıvam artırıcı, nişasta gibi farklı ürünler kullanılıyor. Ama bu orijinal bir şekilde orkide çiçeğinden elde ediliyor. İyi bir dondurma yapmak istiyorsak muhakkak bunu kullanacağız. Buyurun hemen başlıyoruz. Keçi sütümüzün üzerindeki kaymağın bir miktarını buradaki tencereye aldım. Dondurmamızı burada yapacağız. Bardak ölçümüz iki yüz mililitre. Ama tam iki yüz mililitre gelmiyor. Bunu daha önce ölçtük. yüz seksen yüz doksan mililitre geliyor. Toplamda beş buçuk su bardağı süt vereceğim. Şu an bir tane ekledik. iki, üç, dört, beş. Toplamda beş buçuk su bardağı süt kullanacağız. Sütü ocağa aldım. Altını yaktım. Bu aşamada sürekli karıştıracağız. Evet, kaymağını da görüyorsunuz. Sağan kaymağı da bu şekilde elde ediliyor. Sütün üzerine çıkan kaymakları biriktirip sağan kaymağı yapabiliyoruz. Sürekli bu şekilde karıştıracağız. Birazdan salebini, ardından şekerini ekleyeceğiz. Sütümüz üç dört dakikadır pişiyor. Orta ısıya geldi. Hafiften ılıdı. Bu aşamada salep ekleyeceğim. Toplamda sekiz gram salep var. Bunu da ekliyoruz. Salep ekleyince sürekli durmadan çırpacağız. Topaklanmasını istemiyoruz.
Yavaş yavaş ekleyeceğim. Sürekli çırpıyoruz. Tabi bazen bu saleplerin içerisine bizim bazı insafsız esnaflarımız nişasta karıştırabiliyorlar. O yüzden biraz dikkatli olmak gerekiyor. Güvendiğiniz yerlerden alışveriş yaparsanız daha iyi olur. Salebi ekledik. Sürekli karıştırmaya devam edeceğiz. Şu an hemen hemen hazır sayılır. Bu aşamada şekerini ekleyeceğiz. Tam kaynamaya çıkar çıkmaz şekerini ekliyoruz. Tabii şekeri çok sevmiyorsanız biraz bu ölçüyü azaltabilirsiniz. Daha önce çok farklı bir denemem oldu. İnşallah ona bir parça ekleyeceğim. Onu da izlemenizi istiyorum. Dondurmamızı bu kenarlara yedireceğiz. Kenarlar komple soğuk. Evet, artık dondurmamızı burada döveceğiz. Maraş usulü dövme dondurmaya nasıl yakın yapabiliriz diye bir deneme yaptık. Ama istediğimiz sonucu alamayınca sizlerle paylaşmak istemedim. O yüzden bu ikinci denemem. Evet, şu an bayağı bir koyulaştı. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Dondurmamızın ilk aşaması tamam. Şeker eridi. Bir tık da kaynadı. Yaptığımız karışımı borcama alıyorum. Kıvamını görüyorsunuz. Bu kıvamın yüzde ellisi keçi sütünden kaynaklanıyor. Keçi sütü kullanırsanız muhakkak kıvamlı bir dondurma elde edersiniz. Şu anda ilk aşama tamam. Oda sıcaklığına gelene kadar burada bekletiyoruz. Oda sıcaklığına gelince buzluğa göndereceğiz. Tabi sizler de bu arada videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dondurma karışımımız oda sıcaklığına geldi. Buzluğa koyuyoruz. iki saat sonra gelip karıştıracağız. Dondurmamız iki saattir buzlukta bekliyor. Şu an çıkarıp güzel bir karıştıracağız. Dondurmamızın kenar kısımları bayağı bir donmuş. Şöyle kıvamını göstereceğim. Şimdiden sakızlanmaya başlamış. Yani yavaş yavaş sünüyor. Çünkü keçi sütüne çok güveniyorum. Orta kısımlar hala yumuşak. Güzel bir karıştıralım. Çok buzlanmasını istemiyoruz. Toplam iki saat beklettik. İyice karıştıracağız. Tekrar buzluğa göndereceğiz. Dondurmamızı güzelce karıştırdık. Tekrar buzluğa gönderebiliriz. Dondurmayı ikinci kez buzluğa koyduk. Bu sefer toplamda üç saat bekleteceğiz. Üzerini kapatmıyorum. Üzerini kapatınca dondurmamız kristallenme yapıyor. Dondurmamızı tekrar buzluktan çıkartıyoruz. Dondurmamızı blenderdan geçireceğiz. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Kenarlar buzlu, ortası ona göre daha yumuşak. Blenderdan geçireceğiz.
Dondurmamızı blenderdan geçirdik. Tekrar buzluğa koyacağız. Dondurmamızı üçüncü kez buzluğa koyuyoruz. üç saat daha bekleteceğiz. Çıkarıp tekrar blenderdan geçireceğiz. Dondurmamızı tekrar dondurucudan alıyoruz. Bakalım dondurmamızın kıvamı nasıl olmuş. Son bir kez daha dolapta bekleteceğiz. Yani şu an bile güzel duruyor. Evet, kaşık büküyor. Önce güzelce bir karıştıralım. Kıvamı şu anda görüyorsunuz. Bunu hafiften burada döveceğiz. Daha da elastiksi bir kıvama gelecek. Bayağı bir güzel olmuş. Son bir kez dolapta bekleteceğiz. Ardından sunumunu yapacağız. Dondurmamızı biraz da bardakla dövüyoruz. Çünkü bayağı sertleştiği için yani hakiki Maraş dövme dondurması oldu diyebilirim. Kıvamı çünkü hem çok lastiksi hem de çok sert oldu. İçerisinde şu an hiç kristalleşme yok. Tabii evde dondurma yapmak biraz meşakkatli ama olsun. Sonuç güzel olunca her zamanki gibi değecektir. Yaklaşık beş dakikadır dondurmamızı bu şekilde dövdük. Gerçekten çok güzel oldu. Evet, kıvamı gördünüz. Tekrar dondurmamızı borcama yayalım. Son bir kez daha dolaba göndereceğiz. Ardından tadına bakacağız. Dondurmamızı son kez dondurucuya attık. Bu aşamada toplam dört beş saat arasında kalacak. Kıvamına göre değişiyor. dört beş saat sonra görüşmek üzere. Efendim son kez dondurmamızı dolaptan çıkartıyoruz. Emin olun çok şahane oldu. Hemen bakalım nasıl olmuş. Evet, dondurmamız şu anda hazır. Artık dolaba göndermeyeceğiz. Yeterli. Şunu da söylemek istiyorum. Tabii dondurma yapımı evde biraz zor. Artık değiyor mu değmiyor mu tadına bakınca anlayacağız. Şöyle kıvamını göstereceğim. Şu an yani bayağı bir zorluyor diyebilirim. Biraz daha bıraksam kaşığı eğecek. Şöyle bir top aldık. Bir top daha alalım. İkinci topumuzu aldık. Hatta biraz bol kepçe olsun. Şöyle üç top aldık. Evet, dondurmamız hazır. Yapıp deneyimlere şimdiden afiyet olsun. Yaparsanız bildiğiniz sağlıklı dondurmayı yersiniz. Şöyle hafiften tadına da bakacağım. Ama ilk önce bunu oğluma ikram etmek istiyorum. Arda, şunun bir tadına bak. Olmuş mu?
Evet.
Tadı nasıl?
Çok güzel.
Güzel mi? Afiyet olsun. Kızlarıma da vereceğim. Bir de şu kubun içine alalım. Şöyle birkaç top koyalım. Evet, bir de buradaki dondurmanın tadına bakalım. Dün akşamdan beri uğraşıyoruz. Efendim müsaadenizle şöyle bir de tadına bakalım nasıl olmuş.
İşin içerisinde keçi sütü olacak da kötü mü olacak? Bence kötü değil. Gerçekten çok güzel olmuş. Şekerin kıvamı da gayet yerinde. Bizim dondurmamızın tek farkı hakiki salep ve keçi sütüyle yapmamız cidden çok güzel olmuş. Yani sanki Maraş usulü dövme dondurma yiyormuş gibi o hissi veriyor. Hatta şöyle göstereceğim. Bakın. Bu salebin sayesinde gördüğünüz gibi sünüyor dondurmamız. Efendim bugünlük de bizden bu kadar. Uğraştırıcı bir tarifti. Olsun ama sonuçtaydı. Yaptık, hazırladık. Emeğimize sağlık, ellerimize sağlık. İnşallah sizler de yapıp denersiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.